İster misin? Çünkü içerisi daha sıcak. Suyunu bitirmişsin, belki biraz daha istersin. Anlaşılan haklıymışım. Sana birkaç şey getirdim. Çünkü ne yersin bilemedim. Elmayı sevmişsin. O son elmaydı.
Epey elma almışsın.
Evdeki uzaylıya aldım.
Kaçak falan mı yani?
Yok. Gerçek uzaylı. Birkaç gece önce gemisi arka bahçeme çakıldı ve içinden de sürüne sürüne uzaylı çıktı. Şimdiye kadar da yalnızca elma yedi.
Şimdi içeri aktaracağımız
Kusura bakma. Yalnız yaşamaya alışkınım da. Sen yürüyorsun. Belki sana etrafı gösteririm. Burası banyo. Sıcak, soğuk su var. Burada ihtiyacını giderirsin. Uzun sürecekse okuyacak şeyler de var. Burası konuk yatak odası. Gece kalman gerekiyorsa burada uyursun. Gelmek